Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kendine has kokusuyla nefis bir portakal reçeli hazırlayacağız. Sizin de bildiğiniz gibi birçok yapılış yöntemi var. Ben de kendime göre yapmış olduğum şekliyle ve en kolay, en kısa sürede hazırlanış şekliyle bugün sizlere göstereceğim. Şimdi portakallarımın alt ve böyle üst yüzeyindeki o baş kısımlarını kesiyorum. Daha sonra bıçakla dilimler attım. Bıçakla kesikleri attım. Ben her bir portakal için 6 kesik attıktan sonra soyulması daha kolay hale geliyor. Kabuklarını arkadaşlar temizledikten sonra böyle portakalın üzerindeki beyaz kısımları da temizleyin ki acılık olmasın. Evet, kabuklarını görmüş olduğunuz şekilde küçük küçük doğruyorum. Portakal kabuklarının hepsini tencereme aktardıktan sonra üzerine kaynatmış olduğum suyu döküyorum. Daha sonra ocağa alacağım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra da tam 10 dakika kadar pişiriyorum. 10 dakikanın sonunda da acı suyunu süzüyorum. Ben bu işlemi toplam 3 defa yaptım. Ama siz derseniz ki hayır, ben portakalın o hafif damağı gıdıklayan aromasını seviyorum. O zaman portakalları sadece bir defa arkadaşlar kaynatmanız yeterli. Ben bu işlemi toplam 3 defa yaptım arkadaşlar. Sizler de her seferinde öncelikle portakal kabuğunuzun tadına bir bakın. Eğer acılığı geçmişse durdurursunuz tekrardan kaynatmayı. Şimdi artık dilimleme işlemine geçiyorum. Bu dilimlerken de arkadaşlar bu ortasındaki o beyazlıkları da muhakkak temizleyin. Hiçbir içerisinde kalmasın. Yoksa hepsi reçelimize acı bir tat verecektir. Evet arkadaşlar, hemen size bir püf nokta vermek istiyorum. Reçel yaparken seçeceğiniz portakalın türü çok önemli. Size tavsiyem kalın kabuklu ve çekirdeksiz seçmeniz. Kabukları daha kolay soyulacaktır ve böyle lezzetleri de reçel yapımına daha uygun. Evet, şimdi portakalımızı da doğradık. Kabuklarımız da pişti. Acılığı tamamen gitti. Kabukları tabanına yerleştiriyorum. Portakalı da hemen onun üzerine. Ve toz şeker. Malzeme listesini açıklama kısmına ekleyeceğim arkadaşlar. Oradan bulabilirsiniz. Son olarak da yarım su bardağı portakal suyu. Benim portakalım oldukça büyük olduğundan dolayı bir tane portakal yarım su bardağına denk geldi. Şimdi ocağıma aldım. Şöyle şekerle beraber bir karıştırıyorum. Tavam biraz küçük geldi. Siz daha büyük derin bir tencerede yapabilirsiniz. Ama ona rağmen tabii ki pişme esnasında bir taşma olmadı. Zaten şekeri hemen emiyor ısıyı gördüğü için.
Kaynayana kadar yüksek ateşte, kaynadıktan sonra ise altını kıstım. Kısık ateşte toplam 40 dakika kadar pişirdim. Kıvamına bakın arkadaşlar. Artık yavaş yavaş olmaya başlamış gördüğünüz gibi. İşte bu aşamada üzerine yarım tane limonun suyunu bırakıp şöyle bir karıştırıyorum ve totalde bir 10 dakika daha arkadaşlar pişireceğim. Şimdi görüyorsunuz oldukça sulu. Pişirmek isteyeceksiniz ama hayır arkadaşlar. Toplamda ben 50 dakika kadar reçelimi kaynattım. Altını kapattım. Şöyle tabağımın içerisine hem portakalından hem de suyundan koyuyorum. Biraz soğutacağım. Soğuduktan sonra bakın arkadaşlar kıvamı gördüğünüz gibi olmuş. Ben ertesi gün kavanozlarıma yerleştirdim. Bir gece bu şekilde dinlendirdim. Rengini de daha iyi almış oldu. Her ne kadar dediğim gibi böyle sulu olsa da muhakkak altını kapatın. Kaynatmaya devam etmeyin. Yoksa vermiş olduğunuz tüm emek zayi olacaktır. Evet, reçellerim soğuduktan sonra gördüğünüz gibi kavanozlara yerleştirdim ve bu şekilde buzdolabında muhafaza edeceğim. Eğer dışarıda saklamak isterseniz muhakkak reçeliniz sıcakken arkadaşlar kavanozlara koyup bu şekilde kaldırın. Böyle kapağı açtığınız zaman çok güzel bir koku yayılıyor. Aslında içine ne tarçın attım ne karanfil attım ama ilk başta dediğim gibi kendine has bir kokusu var portakalın. Hiçbir şey koymanıza gerek dahi olmuyor. Ama sizler yine de hani ben böyle ekstra dışarıdan bir şey eklemek istiyorum derseniz tarçın kabuğu veya karanfil koyabilirsiniz. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.